Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde bir ormanda yaşayan bir tavşan varmış. Bu tavşan sürekli kendini beğenmiş bir şekilde hoplaya zıplaya gezinir, ormandaki bütün diğer hayvanlardan daha hızlı olduğunu iddia edermiş. Tavşan çoğu zaman
Bu ormanın en hızlısı benim. Var mı benimle yarışmak isteyen?
dermiş. Tavşan gerçekten de güçlü ayaklarıyla hızlı koşarmış. Diğer hayvanlarsa tavşanın bu şekilde böbürlenmesinden hoşlanmazlarmış ama hiçbiri de yarışta onu geçemezmiş. Tavşan
Evet, yine ben kazandım işte. Çünkü ben bu ormanda en hızlı olanım.
dermiş. Tavşanın her yerde ben çok hızlıyım, beni hiç kimse geçemez diye dolaşması diğer hayvanları iyice rahatsız eder olmuş. Sincap,
Tamam, tavşan hızlı olabilir ama bunu her seferinde söyleyip hava atması hiç hoş değil.
ayıcık
Birisi çıkıverse de şu tavşana dersini verse de aklı başına gelse.
demiş. Ormandaki hayvanlar arasındaki bu konuşmalar kaplumbağanın kulağına gitmiş. Kaplumbağa oldukça yavaş yürür, tavşanın bir dakikada aldığı yolu bir günde ancak alırmış. Kaplumbağa tavşanla karşılaşmayı çok istiyormuş. Diğer hayvanların yanına gidip tavşanla yarışmak istediğini söylemiş. Ayıcık,
Sen mi yarışacaksın?
kurt,
Bu ormanın en hızlı hayvanları bile tavşanı geçemedi. Sen nasıl geçebilirsin?
kaplumbağa
Siz orasını bana bırakın.
dedikten sonra tavşanın yanına giderek ona
İyi günler tavşan kardeş. Ben de seni arıyordum.
demiş. Tavşan merakla sormuş.
Beni neden arıyorsun kaplumbağa kardeş?
Kaplumbağa
Duydum ki bu ormanın en hızlı hayvanı senmişsin. Daha doğrusu kendini öyle sanıyormuşsun. Seninle yarışmak istiyorum. Hangimiz daha hızlıyız anlayalım.
der demez tavşan öyle bir kahkaha atmış ki ormanda tüm hayvanlar onun bu gülmesini duymuşlar. Tavşan
Sen benimle yarışmak mı? Benimle dalga geçiyorsun herhalde. Senin beni geçmen imkansız. Sen daha bir adım atmadan ben yarışı bitiririm.
demiş.
Yarış yapmadan bunu bilemeyiz, değil mi?
Pekala o zaman, hazır ol. Yarın sabah yarışacağız.
Kaplumbağa tavşanın yanından ayrılırken tavşan hala gülmeye devam ediyormuş. Ertesi sabah tüm hayvanlar yarış alanına geldiklerinde başlangıç çizgisinde kaplumbağayı beklerken bulmuşlar. Kaplumbağa kendinden emin bir şekilde gülümsüyormuş. Ayıcık,
Söyler misin kaplumbağa, tavşanı nasıl yenmeyi planlıyorsun?
kaplumbağa
Eğer gerçekten söylediğiniz kadar kendini beğenmiş ve kibirli ise onu yenmek hiç de zor olmayacak, göreceksiniz.
demiş. Bir süre sonra tavşan her zamanki gibi kendini beğenmiş tavrıyla yarış alanına gelmiş ve elinde bir havuç tutuyormuş. Tavşan,
Hadi bir an önce yarışalım da bitsin. Daha kahvaltımı bile yapmadım.
demiş. Kaplumbağa ile tavşan son hazırlıklarını yaparak başlangıç noktasına gelmişler. Köstebek,
Ormanın sonundaki bitiş çizgisine ilk ulaşan yarışı kazanır.
demiş. Köstebeğin işaretiyle yarış başlamış, tavşan bir anda ok gibi fırlamış. Kaplumbağa ise yavaş yavaş yürümeye başlamış. Tavşan gözden kaybolmuş bile. Yarışmayı izleyen hayvanlar daha şimdiden kaplumbağanın yenileceğini düşünmüşler. Tavşan bir süre koştuktan sonra geriye dönüp bakmış ki ne gelen var ne de giden. Tavşan,
Kaplumbağa bu yarışı akşama bitirir ancak. En iyisi ben şurada havucumu yiyeyim.
diyerek oturup havucunu yemiş bitirmiş. Yola bakmış, çok uzaktan kaplumbağanın yavaşça geldiğini görmüş. Alaycı bir gülümsemeyle kalkmış ve yeniden koşmaya başlamış. Tavşan ormanın sonundaki bitiş çizgisine iyice yaklaşınca,
Kahvaltıdan sonra bir uyku çöktü. Şu ağacın altında biraz kestireyim.
demiş. Tavşan yarışı kazanacağından oldukça emin uykuya dalmış. Kaplumbağa ise kendinden emin adımlarla yavaş yavaş yürümeye devam ediyormuş. En sonunda tavşanın yattığı yere varmış, bakmış, tavşan horul horul uyuyor. Hiç de temposunu bozmadan yoluna devam etmiş. Bir süre sonra tavşan uyanmış, yola bakmış, kaplumbağayı göremeyince
Belki de yarışmaktan vazgeçti. Artık yarışı bitireyim.
diye düşünerek bitiş çizgisine doğru yavaş adımlarla koşarken bir de ne görsün? Kaplumbağa kendisini geçmiş, hatta yarışı bitirmek üzere. Son bir gayretle hızla koşarak kaplumbağayı geçmeye çalışmış fakat kaplumbağa yarışı çoktan bitirmiş.
Bitiş çizgisinde bekleyen birkaç hayvan çok sevinmiş. Kaplumbağayı havaya atıp tutuyorlar, onun birinciliğini kutluyorlar. Tavşan da bir kenarda tek başına üzgün üzgün duruyormuş. Yarışı kazanan kaplumbağa tavşanın yanına gelmiş. Kaplumbağa, "Tavşan kardeş, önemli olan yaptığın her işte kararlı olmaktır. Gereksiz övünmek ve kendini beğenmek sadece zayıflıktır. Ben seni daha hızlı olduğum için değil, daha akıllıca davrandığım ve yaptığım işi ciddiye aldığım için yendim," demiş. Tavşan,
Haklısın. Bundan böyle en hızlı benim diye övünmeyeceğim.
diye cevap vermiş. Kaplumbağa, "Ben artık yuvama döneyim. Uzun bir yol beni bekliyor," diye gülümseyerek yola koyulmuş. Tavşan nihayet dersini almış ve yaptığı hatayı anlamış. O günden sonra hiç kendini övmemiş ve hiç kimseyle yarışmamış.